Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Sevgili Boğa burcu arkadaşlarımız, sizler için 15-31 Ekim 2022 için açılım yapıyoruz. Açılımımız geneldir. Lütfen bunu unutmayalım. Güneş, yükselen bayanlarımız Venüs burcunuzu da seyredebilirsiniz. Baylarımız Mars burcunuzu da seyredebilirsiniz. 15-31 Ekim 2022 Boğa burcu. Gündeminiz, durum karşısında siz bu süreçte uğraşınız veya partneriniz karşınızda. Arkadaşlar, partnerim yok diyenler, yani illaki bir partneriniz vardır. İş olsun, ortak olsun, arkadaşlık olsun, ilişki olsun, evlilik olsun veya uğraş. Çoluğunuz, çocuğunuz, çevreniz, illa bir uğraşınız vardır. Yaşadığınız evde ne olacak? Dördüncü eviniz, finans eviniz, finans eviniz. Gidişat, sonuç. Etki. Etki. Boğa burcu 15-31 Ekim 2022. Etki. Gündeminize, size iki tane kart çıktı. Tamam. Yaşadığınız ev, finans eviniz, partnerler, gidişat, sonuç. Arkadaşlar, burada bir sorumluluk var. Taşınma olabilir. Ailevi mevzularınız olabilir. Burada bir bayanla bir bayanın sorumluluğunu alan bir arkadaş görüyoruz. Bu bir erkek de olabilir. Bayanlar, bu sizin kendi yükünüz de olabilir. Yani bir yük altında hissedebilirsiniz kendinizi. Ya da birisi sizin yükünüzü sırtına alıyor, size yardım ediyor. Bazılarınızda bu tadilattır, taşınmadır, çocuklarla ilgili zor bir süreçte olabilir veya ailevi mevzular, ev, aile, tadilat ve bu sorumluluğun altına bile isteye giren bir erkek görüyoruz.
Erkekler, bu sizin kendi enerjinizdir. Ailevi mevzular ya da bir çocuklu bayana yardım ediyorsunuz. Onun sorumluluğunu yüklenmiş durumdasınız. Ve bu sorumlulukla ilgili, bu taşınmayla, bu ağır yükle, ağır enerjiyle ilgili bir hesaplaşma, bir uyanış. Geçmişle alakalı bir takım durumlar tekrar gündeme geliyor. Bunlar sizin eksleriniz olabilir, akrabalarınız olabilir veya daha önce birlikte olduğunuz insanlar, partnerler, ortaklar veya karmik bir süreçten de geçiyor olabilirsiniz. Yüksek mahkeme bu sorumluluğu alan insanla ilgili bir hesaplaşma da olabilir veya bu sorumluluğu üstlenmiş ama üstesinden gelemeyen insanlarla ilgili de bir hesaplaşma olabilir. Veya bu yükle alakalı durum her nedirse burada bir uyanış var, aydınlanma var, gözümüz açılıyor. Kimileriniz için iyidir, kimileriniz için bu bir hesaplaşmadır. Belki tadilat durumudur, bitiyor. Burada bir hesaplaşma olabilir. Belki size söz verip bu sorumluluktan kaçan insanlarla ilgilidir. Yine burada bir hesaplaşma olabilir. Ya da size yardım etmek için çabalayan insanlarla bir sonlanma da yaşıyor olabilirsiniz. Ama bu sonlanma şimdilik burada hani negatif bir şey gibi durmuyor. Daha çok bir gözümüzün açılması gibi bir uyanış yaşıyoruz gibi. Peki merkez enerjinizde, gündeminizde ne olacak boğalar? Kupa kraliçesi var. Bu bir ricada bulunmaktır. Bazılarınız için bu daha önce birlikte olduğunuz insanlarla ilgili bir sorumluluğunuz vardı. Durum üstü örtülü, kapalı, yani bir sessizlik vardı orada ya da bir sakin, durağan bir enerji vardı. Oradan tekrar gündeme bir şeyler gelebilir. Bir arama, bir telefon, bir haber, böyle bir durum da olabilir. Tekrardan bir sorumluluk altına girmiş olabilirsiniz biriniz. Erkekler daha çok bu sorumluluğu siz üstleniyorsunuz. Kadınlarımız, siz birisinin sırtına yine de bir sorumluluk yüklemek isteyebilirsiniz. Merkez enerjinizde kupa kraliçesi yengeç, akrep, balık da olabilir veya annedir, abladır, eştir, sevgilidir, merhametli bir bayandır. Birisi birisinden bir şey de isteyebilir, ricada bulunabilir. Bu illa bayan erkek arasında olmak zorunda değil. Olabilir mi? Olur. Ama genel olarak enerjiye baktığımızda birisi birisinden bir şey istiyor. Bir şey, bir anlayış, bir merhamet, bir yardım. Bazılarınızda bu dua etmektir. Melekler kanatlarını açmış, sizin dualarınızı kabul etmek, size yardım etmek de istiyor olabilirler. Kimleriniz için anne figürü de olabilir. Ya da iki bayan arasında bir yazışma, konuşma, haberleşme durumu var. Birisi birisinden bir şey istiyor. Bayanlardan birisi çok sert duruyor, net duruyor. Kılıçlı, kılıç kraliçesi hava gruplarından ikizler, terazi, kova da olabilir veya avukattır, doktordur, Erkekler sizin hayatınızda iki bayan olabilir veya siz bir bayandan bir şey istiyorsunuz. Burada resmi evrak da olabilir bu. Ama buradan bir hayır cevabı da alabilirsiniz ya da çok net duruşlu bir bayan var. Örneğin resmi yerlerse bunlar siz bir ricayla gidiyorsunuz, bir şey istiyorsunuz, size bir şey lazım ama karşınızdaki bayan bürokratik işlemler doğrultusunda sizden hukuki olan nedirse onu talep edebilir. Yani bu resmi evrak, bu mektup, bu haber nedirse burada her şeyin düzgün olması lazım, doğru olması lazım, net olması lazım. Yani siz yok benim nasıl desem herhangi bir gecikmeniz sizin varsa hani bu insanla oturup siz benim biraz acelem var, bu bir an önce olması lazım ama evrakta herhangi bir eksiklik varsa bu insanlar sizi dinlemezler. Her ne kadar rica ederseniz edin, her ne kadar bir aracılar bulmaya çalışırsanız çalışın, bu insanlar çok net insanlardır. Onun için düzgün olması lazım tüm evrakların. Bazılarınız için kadınlar, bu sizin kendi enerjiniz de olabilir. Çok sert, soğuk, net duruyorsunuz. Burada bir mektup var, haberleşme var, yazı var. Ya bir yerden haber bekliyorsunuz ya da bu gelen haberle ilgili bir agresiflik de olabilir, bir soğukluk da olabilir. İki bayan arasında yazışma, haberleşme olabilir. Bayanlardan birisi çok merhametli, anlayışlı, anacan, empati duygusu yüksek, hep böyle yumuşak enerjilerde. Diğeri çok sert, çok soğuk, çok net duruyor. İkisi arasında bir yazışma, haberleşme de olabilir. Durum karşısında siz, iki tane kart çıktı size etki olarak. Şimdi arkadaşlar niye? Aha, bu kadın sizsiniz. Kupa kraliçesi sizsiniz boğalar. Burada iki tane erkek görüyoruz. İnsanlardan birisi yani sert, soğuk, aynı kılıç kraliçesi gibi. Bu da kılıç kralıdır. Yumuşak değil bu insan. Anlayışlı değil bu insan. Bazılarınızda doktor olayı da olabilir. Burada da bir erkek var. Bu insan biraz pasif enerjilerdedir bu erkek. Ya doktor olayıdır bu. İki insan, iki doktor arasında sizin bir çabanız var. Ya da hukuki işlerdir. Yine iki insan var burada. Ya da soğuk sert enerjilerdir. Herkes elinde kılıç duruyor. Bu etkidir. Bürokratik yerlerden hayır cevabı almış olabilirsiniz. Ya da tembel bir arkadaş var burada. Kıpırdamak istemiyor yerinden. Ya da bataklık bir enerji var. Bu enerjiyi çözmek için siz birilerine müracaat edebilirsiniz. Ricada bulunabilirsiniz. Ama bakın burada her iki Enerjide oturmuş bir, yani kıpırdamayan, duran bir enerji var. Burada da koltukta oturuyor insan, burada da koltukta oturuyor ve bunlar ikisi de erkeklerdir. Erkekler, bu sizin kendi enerjiniz olabilir. Pasif, hareketsiz, böyle bir bataklığa düşmüş gibi hissedebilirsiniz kendinizi. Ve buraya bir kılıç kralı geliyor. Kılıç kralı belki de sizi bu koltuktan kaldırmak istiyor. Ya da hukuki işlerle ilgili bir durumunuz var. İsteksizlik de var burada. İki erkek arasında bir durum, olay, evrak, mektup, haber, bayanlarla ilgili durum nedirse birisi çok pasif, çok tembel, hiç kıpırdamak istemiyor. Diğeri çok sert, çok soğuk. Bazılarınız için bayanlar bu erkeğin böyle pasifliği sizi gerebilir, sizi bu koltuğa oturtabilir. Elinize kılıç alabilirsiniz. Bu kupa kraliçesini, yani bu enerjiyi bırakıp siz de elinize kılıç alabilirsiniz. Hani yeter bu kadar tembel tembel oturdum, biraz harekete geç. Ama o insan da yine de kılıçlı duracak sizin karşınızda. Bazılarınızda bu ikisi çift insanlardır. Eşler olur, ortaklar olur. Siz de bunların arasında arabulucu da olabilirsiniz. Bunların arasını yapmaya da çalışabilirsiniz. Barıştırmak gibi, mesela bir araya getirmek gibi veya ortak yol bulabilmek için siz burada merhametli, sevecen, yumuşak enerjiler de ortamlarda yaratabilirsiniz sevgili boğalar. Erkekler, sizler için isteksizlik vardı. Bir net karar vardı. Bununla ilgili, yani bunu da yapan bir bayandı. Sert, soğuk bir şey kesip atmış, gündemden kaldırmıştı. Bu bayanla ilgili bir haber gündeme gelebilir. Sizden bir şey isteyebilirler. Siz de soğuk durabilirsiniz burada. Kadının hastalıklı bir enerjisi, ruh hali durumu var, zor bir enerjisi var. Şimdi size kupayla geliyor insan. Önce bir sert bir enerjisi vardı. Soğuk, tavırlı, kesip atmıştı bir şeyi. Ya haber, ya mektup, ya resmi evrak. Şimdi bu insan yumuşak enerjiyle size geliyor sevgili boğalar. Peki yaşadığınız evde durum nedir? Kapalı kapılar var, denge var ve mücadele durumu var yine de. Yaşadığınız evde sabırla beklediğiniz bir durum var. Sizler için kapılar kapalı ve bu sizi yoruyor. Bekliyorsunuz, bekliyorsunuz, hiçbir sonuç alamıyorsunuz. Yani elinizde kılıç, atağa geçiyorsunuz. Mücadele ediyorsunuz. Herkesle kavga edebilirsiniz. Bakın burada da siz kılıçlı duruyorsunuz. Burada da elinizde kılıç var ve diyorsunuz ki yeter, bu kapalı kapılar açılsın artık. Herkesi böyle kılıçtan geçiririm. Canımı sıkmayın, ayağa kalkın. Herkes sorumluluğunu bilsin diyorsunuz kızlar. Erkekler, sizler için de Evde yaşadığınız evde uzun zamandır sabırla bekleyen bir bayan vardı. O bayan artık sinirleniyor, eline kılıç alıyor ve mücadele etmeye başlıyor. Ya da kendisini savunuyor bu insan. Kızlar, bu siz kendinizsiniz, kendi size ait olan bir şeyler var. Onu son nefesinize kadar böyle mücadeleyle korumaya çalışıyorsunuz. Erkekler, sizin evde de böyle bir insan var, böyle bir bayan var. Onunla bir mücadele durumunuz var. Finans evinizde ne olacak? Kurumuş toprak var. Burada bu toprağı canlandırmaya çalışan insanlar ve bununla ilgili bir temizlik lazım ya da bir tartışma durumu da olabilir. Daha çok finansla ilgili burada görüyoruz. Bu ya bir genç erkektir, evladınız da olabilir. Ya da elinizde zaten bir şey yok. O toprağı canlandırmak için elinizden geleni yapıyorsunuz. Çevrenizdeki insanlarla evet problemler yaşayabilirsiniz veya bir küslüğünüz olabilir ya da gönül işleriyle ilgili de olabilir bu durum. Siz çabaladınız, elinizden geleni yaptınız ama şu anda bir küslük, bir problem var sanki finans evinizde. Ya da dediğim gibi bu zor bir enerjidir. Bakın buradaki 9 değnek, buradaki 10 değnek, sanki yükünüz biraz daha artıyor gibi ve bu problem de yaratabilir. Peki partnerleriniz kim olacak bu süreçte veya uğraşınız ne olacak? 9 kupa ve imparator. 9 kupa kendi keyfi için yaşayan bir arkadaştır. Evet, doyum içinde yaşıyor bu insan. Muhtaç değil, hiç değil. Zengin bir insandır, kendinden emin bir insandır. Yanında da imparator duruyor. Kızlar, bu insanlar yani babanız, kardeşiniz, eşiniz, onun kardeşi, eşiniz, evladınız, ortaklarınız, her kimse böyle bir partner enerjisi var karşınızda ya da bazılarınızda insan kendi keyfi için yaşamaya devam ediyor ve hiçbir şekilde duruşundan taviz vermiyor, değişmiyor. Sert, soğuk, net bir duruşu var. Ben imparatorum diyor. Ben istediğim gibi olacak. Ben nasıl karar alıyorsam o şekilde olacak diyor insan ve hiçbir şekilde onu hiçbir şeyle ikna etmek mümkün değil. Erkekler, sizler için de aynı şey geçerli. Burada iki tane insan görüyoruz. Birisi genç, birisi daha yaşlı, otoriter, diktatör, dediğim dedik, sert bir duruş var. Bazılarınız için devlet kurumlarıdır bu. Sizin böyle keyfi hayat tarzınıza birisi böyle bir bakıyor, sizi bir kontrol ediyor. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Önünüzü böyle dağ gibi bir şey, bir enerji kesiyor arkadaşlar. Çok fazla figür var gördüğünüz gibi. Kupa kraliçesi, kılıç kralı, kılıç kraliçesi, imparator. Bakalım Gidişatta ne olacak? Bir figür daha geldi gidişatta. Joker var. Sizin elinize bir fırsat geçecek. Riskli durumdur. Evet, ama yeni bir işe başlıyor olabilirsiniz. Yolculuğunuz olabilir. Çocukların hayatlarıyla ilgili bir değişiklik olabilir ya da yeni bir fırsat. Evet, biraz risklidir. Ayağınızın altı uçurum ama merak etmeyin. Buradaki Joker iyi bir Joker'dir ve Değnek Kralı gündeme geliyor. Değnek Kralı Aslan, Koç, Yay burcuna ait bir erkek de olabilir veya çalışkan, aktif, hareketli bir insan var. Erkekler, bu sizin kendi enerjiniz de olabilir. Anlaşabilirsiniz. İş ortaklığınız olabilir. Ya da harekete geçebilirsiniz artık veya dediğim gibi böyle bir insan gündeme gelecek. Bu insanla bir anlaşmaya varabilirsiniz ya da bu insan size bir fırsat getirecek, bir anahtar sunacak size. Peki sonuç ne olacak bakalım? Ne getiriyor size bu değnek kralı? Burada arkadaşlar bakın 7 kılıç var. Kafamız karışık. Herkes bir şey söylüyor. Herkes bir fikir üretiyor. Ama doğru dürüst önümüzü göremiyoruz. Yalan dolan entrikalar, kafa karışıklığı falan, buna bir netlik geliyor. Buna bir çözüm geliyor. Kılıç ası geldi. Net bir konuşma gündemden kalkacak. Yani artık nedirse durum, bunu bitireceksiniz, gündemden kaldıracaksınız. Yalan dolan, entrika, kafa karışıklığı, böyle şeyler olmayacak. Ya da birisinin keyifli hayatıyla ilgili net bir karar alınacak. Bu arkadaşın önünü bu imparator kesebilir ya da kontrol altında tutabilirler sizi. Burada değnek kralı gündeme gelecek. Bunlar ikisi ortaklaşa bir iş de yapabilirler ve bunların ikisinin anlaşmasından bu fırsatla ilgili sizin de artık kafa karışıklığınız bitecek ve net bir sonuç elde edeceksiniz dönemin sonuna. Kızlar, sizler için de aynı şey geçerlidir. Bu erkek tek bir insansa kılıç kralı bu kılıçlı enerjiyi bırakacak. Değnek enerjisine geçecek, harekete geçecek, daha aktif, hareketli olacak. Yani soğuk enerjiyi bırakacak ve daha pozitif bir enerji yaranacak bu insanda. Anlaşmaya varabilirsiniz ve bir netlik elde edeceksiniz sevgili boğalar. Şimdi toparlayacak olursak her şey nereden başlıyor? Burada bir haber geliyor, bir ricada bulunmak, bir talep etmek var. Kızlarımız, siz kendiniz böyle kupa kraliçesi enerjisindesiniz.
Anlayışlı, merhametli, sevecen. Ama burada etkide iki tane erkek var ya da bir erkeğin ya soğukluğu var, ya tembelliği var, ya isteksizliği var. Burada finans evi daha çok gündemde. Buraya dikkat etmeniz lazım. Çünkü burada problemler olabilir finans evinde ve yaşadığınız evde bir mücadele durumu olabilir. Bu yüksek mahkeme bu sorumlulukla ilgilidir arkadaşlar. Sizi kadınları özellikle kızdırıyor. Bekleme, zamana yayma. Onun için kadınlar mücadeleye geçiyorlar ve karşılarında da gördüğünüz gibi bir sürü figür var. Erkekler sizler için de aynı şey geçerli. Karşınızda imparator var ve değnek kralı var. Bu sizin dediğim gibi kendi enerjinizde olabilir. Bunu farklı insanlar da olabilir, gündeme gelecekler ve bu ikisinden biriyle bir anlaşmanız olacak. Elinize fırsat geçecek ve bu fırsatla ilgili değnek kralının da yardımıyla ilgili bir kafa karışıklığı, bir yalan dolan entrika ne varsa göremediğiniz, çözemediğiniz bunlar çözülecek, gündemden kalkacak sevgili boğalar. Evet arkadaşlar, sizler için açılımımız bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olun, yorumlar yazın, paylaşın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.